Merhabalar. Haber Şile Gazetesi'nin değerli takipçilerine bir güzel röportajla yine Şile'den, Ağva'dan, bölgemizden sesimizi duyurmaya çalışacağız.
Merhabalar.
Bugünkü konumuz spor. Yani Şile, hep diyoruz ya, denizi, ormanı ve doğal güzellikleriyle, ama bu orman, deniz vesaire girdiğimizde de e sporsuz da olmaz dedik. Bugün o zaman ilçemizde sporla ilgili gelişmeler ve bu e, bağlamda ilçemizde yenilenen spor tesislerimiz, bununla birlikte spor faaliyetleri hakkında bir bilgi edinelim ve sizlerle paylaşalım istedik değerli takipçilerimiz, haber takipçilerimizle. En yetkili ağza, yani ilçemiz Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Sayın Bedrettin Naim Aslan'la birlikteyiz. Bizler e, kendisine ilçemizde ne oluyor, spor tesislerimizde ciddi bir değişiklikler oldu, bunlar nasıl oldu, nereden nereye geldik, neler yapacağız gibi birçok e, konular var. Ben e, hiç sözü fazla uzatmayayım. Sayın Müdürümüze hemen sözü vereceğim. Müdürüm merhabalar.
Merhabalar. Öncelikle hoş geldiniz müdürlüğümüze. Ee, biliyorsunuz Gençlik Spor İlçe Müdürlüğümüz beş Ocak iki bin on dokuz yılından itibaren yeni bir kimliğe kavuştu. Daha önce Gençlik Hizmetleri Spor İlçe Müdürlüğü diye geçiyordu. Şimdi sadece Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü. Sebebi beş Ocak iki bin on dokuz tarihi itibariyle üniversite öğrencilerinin beslenme ve barınma hizmetini gören Kredi Yurtlar Kurumu'yla Gençlik Spor Bakanlığı arasında bir birleşme vuku buldu. Dolayısıyla şu anda e, üniversite öğrencilerinin yurt ve beslenme sorunlarında aynı zamanda Gençlik Spor İlçe Müdürlüklerine bağlanmış durumda. Dolayısıyla ben ilçemizdeki e, faaliyetlerimizi üç ana grupta anlatmak istiyorum değerli izleyicilerimize. Birincisi, biz geldiğimiz e, tarihten itibaren biliyorsunuz sekiz Nisan iki bin yirmi bir tarihinde biz buraya göreve başladık. Öncelikle e, kapalı spor salonu, şu andaki mevcut odamızın bulunduğu yer e, geldiğimizde bakım onarımdaydı. Bakım onarım çalışmaları bitti. E, yaklaşık üç ay önce de yerimize taşındık. Bunun yanında sportif faaliyetlerimiz ve eğitim faaliyetlerimize de biz ağırlık vermeye başladık.
Şimdi kapalı spor salonunun e, ve stadyumun e, bakım onarım çalışmalarında ben bunu iki aşamada yürüttük zaten. Kapalı spor salonu bildiğiniz gibi e, belediyemizin de katkısıyla Gençlik Spor Bakanlığı tarafından yeniden bakım onarımı alındı. İç dizaynıyla şu anda akşamları saat dokuz buçuğa kadar e, Mayıs iki bin yirmi bir yılında yaptığımız beşli protokol gereği on yedi tane branşta sporcularımıza hizmet vermekte. Fakat e, stadyumumuzda da belirli e, bazı e, kötü görünümler vardı. Biliyorsunuz İstanbul dünyanın göz bebeği, Şile de İstanbul'un göz bebeği. Yakışmayan bazı görüntüler vardı. Bunları bertaraf etmek istedik. Neydi bunlar? Birincisi, kapalı spor salonunun ön tarafında drenaj sorunu vardı. Yıllar içinde ilk yapılan drenaj e, zaman içerisinde yapılan dolgularla beraber e, görevini yapamaz hale gelmiş. Binanın oturmasıyla da su basma betonuyla binanın arasında su birikiyordu. Ve bu su zaman içerisinde e, salonun içine nüfuz ediyordu. Bu hem döşemelerimizi hem duvarımızda hem kokuya hem duvarın çürümesine hem de sağlıklı bir ortamda spor yapmamıza engel teşkil ediyordu. Öncelikle e, bu bağlamda ben Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum, İlhan Ocaklı'ya. Geldiğimiz günden beri yapıcı yaklaşımları ve destekleriyle biz birçok e, bakım onarım konusunda yardımlarını aldık. Drenaj sorununu sadece belediyenin katkılarıyla çözmüş bulunuyoruz. İkincisi, e, hemen e, kapalı spor salonunun önünde bulunan e, halı sahamızın yanında boş bir e, arazimiz vardı bizim. Burası artık çöplük gibi görünüyordu geldiğimizde. Hatta e, yapılan yol çalışmalarında artan malzemeler bile oradaydı. Biz buraya e, el atarken yine belediye başkanımız ve yetkili organlarla beraber nasıl bir kimlik kavuşturalım derken e, bildiğiniz gibi yazın yapılan bu Ömer Halis Demir Vakit Tamam Modern Okçuluk Tesisi olarak orayı biz tahsis ettik ve ilk defa turnuvamızı orada yaptık. Bundan sonra da inşallah burası modern okçuluk tesisi olarak hizmet verecektir. Bunun dışında stadyumumuzda e, ilk kurulan e, seyirci koltukları, tribünleri güneş ve yağmur tesiriyle masmavi koltuklarımız bembeyaz hale gelmişti. Ve e, protokol koltuklarında sadece dört tane koltuğumuz vardı. Dört tane koltuk olunca e, özellikle milli bayramlarda protokol geldiği zaman üç beş kişi oturabiliyordu protokollerde. Diğerleri ayakta oluyordu veyahut da seyirciler bölümüne aktarmak zorunda kalıyorduk. Hoş bir görüntü olmuyordu. Biz bunu e, yine e, ilçemizde bulunan sanayi iş adamları, hayırsever iş adamları vasıtasıyla devletimizden kuruş para harcamadan otuz ikiye çıkardık. Isıl işlemden geçirerek e, tüm seyircilerin oturduğu koltuklarda eski haline şu anda geldi. Zaten eski haline yeni halini bilen vatandaşlarımız bunun zaten e, farkını göreceklerdir.
Sportif faaliyetlere gelince e, az önce işaret etmiştim. Mayıs iki bin bir yılında belediyemiz, kaymakamlığımız, milli eğitimimiz, halk eğitim ve e, müdürlüğümüz olmak üzere beşli bir protokol yapılmıştı. Bunun e, çerçevesinde e, on yedi tane branşta sporumuz şu anda hem e, stadımızda hem kapalı spor salonumuzda hem de ilçemizde bulunan diğer okulların kapalı spor salonuna devam etmektedir. E, ilçemizde, köylerimizde ve okullarımızda özellikle spor malzemeleri konusunda bizim de ilçe müdürü olarak yardımlarımız her zaman devam etmektedir. Buna ek olarak bizim e, yaptığımız protokol dışında e, benim en büyük özlemim ve Şile'de olmasını istediğim bir olay vardı. Şile bildiğiniz gibi sahil kenti. Çok güzel bir yer. Fakat en büyük eksikliğimiz bizim sportif e, su sporlar konusunda eksiğimiz vardı bizim. Ee, özellikle Şile Deniz Spor Kulübü aracılığıyla e, rafting konusuna el attık biz. Sayın Fikret Yardımcı'yı davet etmiştik bilindiği üzere. Daha önce sosyal medyada da yayınlandı. E, Rafting Federasyonu Başkanımız kendisini davet ettikten sonra biz hızla şu andaki liman bölgesinde deniz raftingi çalışmalarına başladık. Her cumartesi günü saat on buçuktan on beşe kadar, on beş otuza kadar bu çalışmalarımız devam etti. Yer yer sporcularımız yanı sıra sporcu aileler de gelerek raftlarımıza binerek bunu yerlerine tespit ettiler. E, takdirlerine yönelik çok dönüşümler aldım. Bu hususta ben e, vatandaşlarımıza özellikle çok teşekkür ediyorum verdikleri desteklerinden dolayı. Sportif faaliyetlerin dışında az önce belirttiğim gibi Kredi Yurtlar Kurumu'yla da e, birleşme olduğu için bizim üniversite öğrencilere yönelik de faaliyetler yapmamız gerekiyordu. Biliyorsunuz e, ilçemizde şu anda Işık Üniversitesi'nin bir kampüsü bulunmakta ve e, Ayazağa kampüsündeki bazı bölümlerin de buraya taşınmasıyla dört bin beş yüz olan öğrenci sayısı altı binlere kadar çıktı. Dolayısıyla e, buradaki üniversitenin içerisinde kendi vakfına ait yurdun dışında iki tane bizim özel yurdumuz var. Uçak yurdu, Uçar yurdu ve e, özel Şenol yurdumuz var, kız yurdumuz var. Buradaki öğrencilerimizin de hem eğitim alanında etki alanımıza girmesi hem de spor alanımızda etki alanımıza girmesi çalışmalarımız var. Bunun, bunun da ilk olarak e, Engelliler, Dünya Engelliler Günü'nde Işık Üniversitesi ile birlikte engelliler için pedal çevrilmişti. Sosyal medyamızda zaten yer aldı. Yine bu konuda kamuoyunun verdiği destekten dolayı ben Gençlik Spor İlçe Müdürü olarak öncelikle halkımıza, belediye başkanımıza, kaymakamımıza ve il müdürümüze ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü bunların hiçbirisi manevi bir destek olmadan yapılacak faaliyetler değildi. Emniyet Müdürlüğümüz de bu arada tabii takdirlerini ve e, Bize faydalı yönde yaptığı çalışmaları da unutmamak lazım. Özellikle Emniyet Müdürümüze de aldıkları önlemlerden dolayı teşekkür ederim. Eğitim faaliyetleri bundan sonra Gençlik Spor Müdürlüğü'nün dışında açılacak bir gençlik hizmetleri binamız var. Şu andaki mevcut eski cezaevi binanın olduğu yer. Biliyorsunuz orada e, ihalesi yapıldı ve inşaat haline başladı. Gençlik merkezimiz inşaat olarak bitim, bitirip de personel atınanca, atınandan, atınıncaya kadar tüm gençlik merkezi aracılığıyla yapılacak faaliyetlerin hepsini ilçe müdürlüğümüz yapacak. Yani bunun içerisinde bağlama kursu olabilir, Kur'an-ı Kerim kursu olabilir. Efendime söyleyeyim, üniversite öğrencilerine yönelik yapılacak efe, e, kaymakamımızın da katılabileceği, belediye başkanımızın veya bir milletvekilinin katılabileceği e, programlar olabilir. Bu tür eğitim destekleri gençlik merkezimiz hizmete açılıncaya kadar e, bizim tarafımızdan deruhte edilecektir. Bununla ilgili de zaten e, ön çalışmalara başladık biz.
Evet, rafting'den bir soru soracağım raftingle ilgili.
Evet, buyurun.
Şimdi siz bunu ilk başlattığınızda rafting Genel Başkanı da buraya ilçemize geldi.
Evet.
Ben de buradaydım. Fakat farklı spekülasyonlar oldu. Ya işte yok akışkan su olması lazım da yok denizden olurmuş mu falan.
Evet.
Buna benzer özellikle sosyal medyada bazı eleştirisel cümleler oldu.
Evet.
Buna da bir yetkili ağız olarak bir açıklık getirelim. Artı e, bunu da kamuoyuyla artık paylaşmanın zamanı geldi galiba. Bununla ilgili de e, bir yeni bir önümüzdeki günlerde, yani ilkbahar gibi e, bir program e, kararlaştırılmış.
Evet.
Onları da alabilir miyim efendim?
Var. Rafting bilindiği gibi e, halk arasında sadece akarsularda yapılan bir spor dalıymış gibi biliniyor. Fakat rafting aynı zamanda küreye dayalı olduğu için durgun sularda da yapılabiliyor. Şimdi e, Sayın Fikret Yardımcı Rafting Federasyon Başkanımız geldiği zaman e, bizim burada yapmış olduğumuz çalışmalar çok takdirle karşıladı ve ilk olarak e, okul sporlarına, Gençlik Spor Bakanlığı okul sporlarına listesine burayı dahil ettiler. Dolayısıyla altı Mayıs ile sekiz Mayıs arasında yapılacak e, bir okul sporu etkinliği Afyon'dan alındı, Şile'ye verildi. Buradan e, özellikle halkımıza bunun müjdesini vereyim. İkincisi, yine Federasyon Başkanı'nın talimatlarıyla, e, daha doğrusu önerileriyle biz köylerimizde e, akışkan dereleri gezdik daha önce. E, özellikle Hacıllı bölgesinde çok kısa bir Yeri durgun olmak üzere şelale bölgesine kadar akıntısı çok güzel, debisi de e, yüksek bir e, çayımız var. Biz burayla ilgili fizibilite raporumuzu hazırladık. Rafting Federasyonu Genel Başkanı'na buraya sunduk. Doğal yapı hiçbir zaman zarar vermeden o durgun bölgede suyun nasıl kaldırılır çalışmalarını bundan sonra federasyon başkanımız yürütecekler. Teknik heyet gelecek. Ee, ön incelemeyi de İstanbul Üniversitesi'nin e, su sporları bölüm başkanlığında e, özellikle raftingle ilgili çalışmalar olan Özay Hocam'la beraber yaptık biz. Kendisi Türkiye'de özel, e, rafting konusunda söz sahibi birisiydi. E, dolayısıyla inşallah öncelikle önümüzdeki günlerde bu e, akışkan sudaki yapılan raftingi de inşallah Şile'mize kazandıracağız.
Peki şunu söyleyebilir miyiz Sayın Müdürüm? Ee, Şile'deki çok çeşitlilik e, içeren sportif faaliyetlerin yanına artık rafting'i de ekleyebiliriz.
Rafting eklendi zaten, şu anda bitti.
Bitti.
Evet.
Peki.
İnşallah bundan sonra yelkenli e, grubuna gireceğiz. Özellikle bugün bir dostumuzla görüştük. E, yelkenli grubunda da e, iş netleştikten sonra inşallah bundan müjdesini önümüzdeki günlerde ama çok kısa süre içerisinde vereceğiz.
Hızlı bir şekilde e, çalışmalar devam ediyor.
Evet.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.